Ne yapıyorsun, beni bırakın. Oğlum bırak. Ben bırak.
Allah çıldırdılar. Arkadaşlar sevdiği bir yem varmış o.
Oğlum.
Allah çok mu vardı içinde?
Merhaba arkadaşlar. Niye geldik?
Niye geldik?
Nereye geldik?
Bahçeye geldik.
Bahçede ne işimiz var?
Ne yapacağız bahçede?
Ne anneciğim? Bunu da bindirsenize motora, ağlıyor.
Ne yapacağız?
Yavuz Selim gel. Arkadaşlar bugün bir sürprizimiz var.
Yusra.
Yüsra, Yavuz Selim ve Ceyda ablanıza.
Ne oldu anne? Kaplan mı var?
Zaten sürpriz...
Kertenkele mi var?
Kaplan kertenkele ne yapalım? Ama sürprizin biri oradan zaten şu anda ses veriyor. Diğer sürprizleri görmek ister misin? Heyecanlı mısın?
Evet.
Hadi yürüyün kızlar.
Sıra.
<laughs> Hadi gidelim.
Ya ben de merak ettim. Koş Yusra.
Hadi yürü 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 yürü. Ne varmış ne varmış ne varmış, gel gel gel. Yavuz Selim köpeği görmek ister misin? Fıstık.
Gel.
Fıstık aşağı in oğlum. Yavuz Selim'e gitme, korkuyormuş senden.
Yusra sen de mi korkuyorsun yoksa?
Hadi. Sen onu geç şimdi, gel ben sana ne göstereceğim.
Dış kapı kapalı mı, kaçmasın?
Kaçarsa dayak yer gelir dışarıda köpeklerden.
Yavuz Selim ağlıyor. Yusra heyecanlı mısın?
Yusra burada ne var sence kızım?
Ne bileyim baba.
Bileceksin kızım, tahmin et.
Yavuz Selim. Gel gel.
Evet, Yavuz Selim köpekten korktu. Bunlardan bakalım korkacak mı?
Burası depo değil miydi baba?
Bakacağız şimdi, depo mu başka bir şey mi?
E hadi sen de aç da.
Açıyorum.
Aç. Bağırsana Yusra, aç.
Bu ne ya? Açmıyorum ya. Bu ne ya?
<laughs> Aç.
Açıyorum.
Hadi aç.
Aç.
Duymuyorum, böyle sesi açmam ben.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Geliyor o zaman. Çekil Yusra şuradan.
Ay hadi biz merak ettik ya.
Çekil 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 çekil.
Baban ne işler karıştırıyor Yusra?
Gelin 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 gençler gelin.
Aa, aa, aa. Aa Yusra.
Fıstık yürü.
Çekil dur insinler.
Gelin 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 gelin.
Yusra.
Baba bunlar ne?
Kızım.
Lama mı?
Lama mı diyor?
Bak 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 lama mı diye. Anında çıktı Merinos.
Allah.
Kar ya, o da Merinos. Yürü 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 yürü.
Allah Allah Allah.
Sarmak istiyorum.
Koş koş sevelim koş.
Yürü yürü yürü, peşlerine gidelim. Kızlar nereye gidiyorsunuz?
Ay hiç böyle bir şey hayal etmiyordum. Ama Seyit abiniz bir senedir koyun alacağım koyun alacağım diyordu. Arkadaşlar sonunda o büyük gün geldi.
Ben bir köylüyüm. Gelin arkamdan.
Nereye gittiler? Çok tatlılar ama ya.
Bak şimdi bak.
Anne anne gel.
Ay Allah'ım bunlar nasıl tatlı Yusra.
Gençler ne yapıyorsunuz? Yusra oyun evine giriyorlar kızım. <laughs>
Oha bu gerçek mi ya? Aa, gel gel gel. Nasıl çağrılır ki bunlar?
Dur dur.
Biz ne yapacağız bunlarla?
Böyle yapacağım ben.
Yusra.
Şunların güzelliğine bakar mısın?
Yavuz Selim indir be.
Yavuz Selim köpekten korkuyor.
Şşt, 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 şşt.
İnecek mi?
Siz karnınız mı acıktı sizin? E biz bunlarla ne yapacağız şimdi Seyit?
Şuna.
Biz bunları büyütecek miyiz? Ne yapacağız? Ne diye aldın sen bunları?
Bunları büyüteceğiz. Bunların yavruları olacağız.
Besleyeceğiz.
Sonra sütlerini sağacağız.
Hadi be.
Onların videolarını çekeceğiz.
Yüsra sen de yardım edecek misin?
Gel Yavuz Selim, tut oğlum elimi.
Yüsra şokta şu an. Yüsra korkuyor.
Sessiz sessiz çek bak. Sessiz sessiz.
Çilek gel.
Çilek mi?
Evet, ben onun ismini Çilek koydum. Gel.
Ben koyunları nasıl çağırıyorum biliyor musun? Bak. Bak bak bak.
Gidiyorlar.
Gel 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 gel.
Yavuz Selim de aynısı.
<laughs> Bir tane adam var ya.
Yavuz Selim. Çağır koyun anneciğim, kaçar. Şşt, Allah.
Şşt, fıstık yürü. Saklanın, kaçın geliyor.
Aşkım sen korkutma, o korkmaz.
<laughs> Fıstık gel.
Çok tatlı köpeğimiz ya.
Bak şimdi fıstık gel. Fıstık gel. Fıstık Yavuz Selim uzak dur.
Bak nasıl geliyor. İsmini biliyor.
Fıstık gel. Gel buraya gel.
Oyun oynuyor. Ay.
<laughs> Nasıl oynuyor? Gel buraya gel. <laughs> Çok enerji dolu bir köpek. Çok beğendim.
Bir şey diyeceğim. Bu koyunlarla video ne çekmeyi düşünüyorsun ileriki zamanlarda?
Gönlünü.
Bunların yavruları olacak.
Allah aşkına şey çekelim mi? Aklıma ne geldi? Arkadaşlar istiyorsanız.
Ahırda yirmi dört saat. <laughs>
Aynen. Yüsra ne dersin?
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Yusra korkma. Anneciğim hani korkmuyordun sen bundan? Yanaşmıyor bile. O kadar tatlı bir
Fıstık yanaşma.
Şimdi çok enerjimi
köpek ki.
Şöyle yapalım.
ısıracak gibi.
Ay, sadece o, sadece bizi
Onun derdi
Ya.
özlemiş.
oyun oyun.
Sadece bizi özlemiş. Bak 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 bak. O kadar tatlı ve uysal ki yanımıza yanaşıp rahatsız bile etmiyor.
Yeme.
<laughs> Gelin bakalım koyunlar ne yapıyor?
Yusra'ya nasıl vurdu gördün mü?
Kucağım.
Yüsra gel.
Yusra. Kızım ne yapayım?
Yan, yavaş yavaş yanaşın, korkutmayın.
Nerenize alayım seni ya? Ben de insanım ya.
Yavaş yavaş yanaşın.
Şşt, sessiz sessiz.
Sessiz sessiz gidelim. Sessiz.
Her yeri yiyorlar böyle. Gitme gitme, kaçar kaçar.
Ne yapacağız ama? Kiraz ağaçlarımızı yiyorlar arkadaşlar. Yüsra. Git koyunu sev bakayım, sevebileceğim Yüsra.
Sevemem.
Gerçekten mi?
Yem getireyim mi özel yem?
Gel. Gel. Sev, aferin benim kızıma.
Özel yem getireyim mi?
Aferin benim kızıma.
Sev sev şunun tatlılığına bak. Sev kızım.
Aferin.
Oy güzelliğe bak şunların.
Yüsra git.
Bak merinos olanı görüyor musun ne kadar büyük. Aynı benim gibi.
Evet o çok tatlı.
<laughs> Ben merinosum, siz de diğer ikisi olun o zaman. Baksana şimdi. Allah gitti ayva yiyorlar. Bak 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 bak.
Aşkım hadi bunları biraz karnını besleyelim. Yemlerini koyalım. Sularını yenileyelim.
Bak şimdi. Bir şey diyeceğim.
Tamam.
Ben şimdi yem getireceğim, bekle. Gel. Gel.
Hadi, hadi yem getirmeye getirelim anneciğim.
Şimdi bir yem, özel bir yem getireceğim kızlar, gelin.
Besleyelim hayvanları.
Kızlar gelin, özel yeri getireceğim.
Fıstık.
Ya anne çağırma, korkuyorum.
Korkutma.
Hani Yüsra oynayacaktın sen fıstıkla? Köpeğimiz olsun oynayalım diyordun, gel. Bak seslendim geldi hemen.
Fıstık yanaşma.
O sen nesin ya Yüsra, gel.
Fıstık.
Yüsra. Yüsra çok güzel bu ya. Arkadaşlar gerçekten ama e, ahırda yirmi dört saat çekmek istiyorum.
Al.
Acayip eğlenceli olur bunlarla, düşünsenize. Ay sesim gitti tamamen.
Çilek.
Baban yem getirsin, o yemi çok seviyorlar. Bak ya onlar birbirlerinden hiç ayrılmıyorlar. Gel gidelim.
Onlar çünkü üçüzler.
Sessiz sessiz gidelim Yüsra. Sessiz sessiz. Ay ay çok yanaşma, korkmasın. Sanki ağlayacak, bırak ağlasın.
Engeyle belden gidip geliyorum böyle ya. Nefesim kalmadı.
E bırak ağlasın. Yoruldu ya, babasını yordu Yavuz Selim bugün.
Ya inmiyor. Kızlar. Bak şimdi.
Heh.
Kızlar.
Bunlar da koyun gibi arkadaşlar, şu ikisi. Hadi gel koyunları besleyelim.
Gençler gel. Gel bak.
Kız.
Allah Allah Allah. <laughs> Ne yapıyorsun, beni bırakın. Oğlum bırak. Ben bırak.
Allah çıldırdılar. Arkadaşlar sevdiği bir yem varmış o.
Lan oğlum.
Allah çok mu vardı içinde?
Ah. Ya hayır, bir damla var, o yeme deliriyor bunlar.
Aa.
Oğlum. Ah.
Ne yapıyorsun sen Yavuz Selim'e?
Yerde yerde.
Cici. Hoppa.
Kızlar.
Hoppa.
Aşkım.
Yüsra sen bağırsan Yavuz Selim de korkuyor. Yemlerini bitirdiler. Onu nasıl yediler onu?
Ay. Fıstık yanaşma oğlum, dur iki dakika ya. Hep oyun oynamak istiyorsun.
Ne oldu, bitti mi?
Ne vereyim oğlum sana?
Ne oldu, bitti mi?
Bak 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 bak. Aha da buldu.
Sizi geriden çekeyim.
Sen onu geç, kovaya nasıl girdi?
Sizi geriden çekeceğim.
Oğluşum sevdirmiyor mu kendini? Seni hayatta bunlar geri peşine gelmezler.
Yavuz Selim git anneciğim babanın yanına. Seyit al. Aferin benim oğluma be. Hiç korkuyor mu be?
Git sev, git sev, sev.
Nasıl
Sev.
Aferin benim oğluma ya.
Bak böyle seveceksin. Bak, gel buraya gel, gitme, o yemin seviyorsunuz siz.
Koyun koyun.
Hayır, sen büyüyü gördün mü nasıl girdi? Gel.
Ah, bitirdiler gidiyorlar.
Kızlar ne bitirdiler? Yavuz Selim gel.
O da atacak bak, o da atacak.
Ay yoruldum.
Anneannemi çağıracağım.
Sen değil, kovayı nasıl girdi bak, büyüyü gördün değil mi? Kovanın içine yattı, çıkmadı içinden.
Evet, ay çok komikti o sahne.
De baba.
Allah'ım tatlılıklara bak Yüsra ya.
Ya sevmek istiyorum,
Ya.
Kızım onlar alışacak
sevdirmiyor.
Anneciğim dur. Ah, Yavuz Selim burnunu silsene, burnu akmış.
ondan sonra. Gel Yavuz Selimciğim gel gel, senin için ben bunu feda edeyim oğluşum.
<laughs> Doğal ortam.
Kızlar gel. Gel ha.
Yüsra gel sevelim anneciğim, gel.
Vallahi Yavuz Selim hiç korkmuyor ha.
Yok köpeği bağlayın ben.
Maşallah.
Git oğlum ver yemi ver. Bak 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 bak.
Gel. Tam ben köpeği tutuyorum.
Sevemiyorum.
Gelse. Gel köpeği tutuyorum. Gel. Gel. Oho.
Sokacaktı bu, içeri sokacaktım bunu.
O ne koparttı?
Aha karpuzu çıkarttı.
Karpuz muydu o?
Karpuz çıkmış kendiliğinden.
Koparttı bir de onu attı.
Oğlum boğulacak anında gitti bak bak. Gidecek gömecek bir yere şimdi.
Karpuzu aldı.
<laughs>
Top zannetti onu, oynuyor şu an.
Yavuz Yusra, Yusra. Köpekten çık kızım, yanıma gel. Elimi tut. Ya yuh ya, var ya hayvanları öldürecekler korkudan.
Korktular Yusra'dan.
Kızlar yem getirdim ya, niye böyle yapıyorsunuz?
Baba da.
Bunlar tam çoban ya. Tiplere bak.
Ay Yavuz Selim acayip eğlendi yalnız.
Gel gel.
Yüsra al kovayı gel anneciğim. Al kovayı.
Yok içinde bitmiş.
Geldi geldi.
Dur deneyeceğim ben şimdi.
Seni yerim, seni yerim ben.
Gelin alın. Al. Şşt.
Dene bakalım.
Al. Al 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 al.
Kokusu yok ki içinde.
Dur deneyeceğim. Al al. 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 Kork.
Bak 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 bak. Ceyda kovayı bırakamayacağız Ceyda.
Allah Allah. Ya içine girdi şu an kovanın. Anam bunlar ne yapıyor? İkisi de kafasını soktu Yüsra.
Yavuz Selim atacağım üstüne gezdirecek bahçede şimdi.
Ya çok komikler ya.
Oğluşum şu çok, şu çok tatlı.
Ya dur ben de seveyim durmuşken.
Sev sev sev.
Ay pamuk gibiler ya.
Oy. Yorgan gibi yürüyen yorgan. Arkadaşlar bu arada aç maç değiller. Bu yemi samanla karıştırıp veriyoruz. Bu yemi çok yerlerse hayvanlara zararlı. O yüzden ben şimdilik yanımıza gelsinler diye biraz getirdim.
Dünyanın en komik görüntüsü. Aşkım telefonu yanında mı? Şurada bir fotoğraf.
Evet.
Ver hemen ver ver ver. Ver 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 hemen ver. Sev.
<laughs> Bu olacaksınız. <laughs>
Ne yapıyor bunlar? Allah kafalar içine sıkışmış olabilir mi bunların?
Hayır hayır. <laughs>
Çıkarttı, bitirdiler.
Gençler nefessizlikten öleceğiniz, ne yapıyorsunuz?
Bitirdiler gittiler.
Bitirdiler.
Çok tatlılar ama bak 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 üçü de sokacak bu sefer.
Bak şimdi kafayı sokuyorlar.
İçine girecek ya komedi.
Çıldırıyor orada dibindeki koku. Onun kokusu siniyor ya, ona çıldırıyor.
Allah Allah.
Oy oy.
Nasıl bir şeyse Yusra.
O kadar tatlılar ki bak.
Yavuz Selim sevmek istiyor. Sevdirsene.
Oy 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 oy. Oy.
Nene.
<laughs> Tipe bak.
Yavuz Selim ne yapıyor koyunlar? Nasıl yapıyor? Bak bak bak.
Götür gel gidelim gel yürü.
Hadi gel götürelim onu, koşun.
Biraz daha.
Gel gelin gençler. Gel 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 gel.
Nene, nene.
Gel oğlum gel gel, Allah geldi. Gir kafayı sok içine gömül.
Yokmuş içinde.
Yavuz Selim ne yapıyorsun? Atma kendini.
Nene.
Bak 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 şuna bak. O köpeğe tosluyor biliyor musun şu? Bak şimdi.
Bakalım sokacak mı kafasını Yusra?
Fıstık gel. Gel fıstık gel buraya bak. Bak şimdi ona şey yapacak şimdi.
Tosluyor mu onu?
Bu ona tosluyor.
Tiplere bak ya.
<laughs>
Yavuz Selim de korkmuyor biliyor musun köpekten? Aferin benim oğluma, aferin.
Alıştı bak, gördün mü?
Aferin benim oğluma.
Arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara mutlaka koyunlar diye yazın <laughs> ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.